Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Farming Simulator yirmi üçü yirmi üçe devam ediyoruz. Tamam. Tamam. Aa doğru ya, bunlar buradaydı. Kendi yapsın. Bu sürsün. Hmm. Oyun mu kasıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Allah kalsın oradan yaptık ama ha, sürülmedi. Kendi şey yapsın. Bu bitti. O diğer tarafa eksin. Ay bitsin, eksin diyorum. Bitecek bu. Ha bu kendisi yapsın. Bu ekmiş mi diyor? Ki şurası ekilikti. Öyle mi? Evet, her yer ekilik şu anda. Tamam. Şu e, John Deere'in, yani yeşil traktörün. Ya tamam işte buraya ekecek ya. Heh. Ben şu bücür arası ekeceğim ya. Şu bücür arası, ha. Buydu galiba. Buydu lan değil mi?
Ee, ha, şuradan da galiba. Dikenler. Ha evet, bücür arısı. Nebatat ne ya? Hayvanlar. Oo, kek de mi var? Bunu iyice böyle şey yaptılar ya. Yani nasıl başlamalı? Bay ne? Ben neyse bu eksin şimdi buraya. Ekmesin hemen ya. Bu biraz daha sürsün de. Şu ortaya kadar falan gitsin. Böyle bekleyecek. Bırakacağım bunu. Ha. Buna yumurta yapmıyor mu ya? Yapmıyorlar mı? Dur bir dakika, yumurta yapsalar bile onu nasıl satacağız? Burada bir şey var mı? Yardım. Hayvanlar diyor. Ha, başka bir şeydi. Ee, ha hayvanlar. Tavuklar. Besin buğday ve az güce arası oluyormuş. Ürün yumurta, olgunlaşma ayı altı ay. Yumurta paletleri tavuk kümeslerinin yanında belirli. Bunları forklift, forklift ile römorkuna yerleştir ve satış istasyonunda sat ya da üretim binalarını teslim et diyor. Forklift şey mi ya? Ha, bu mu? Palet taşıma. Aç budur. Bu ne? Römork. Ha, palet. Ş- olabilir bu. Bu ne? Ha, forklift diyor. İşte bu herhalde. Alacağız herhalde bunu ama dur. Oo, bu doksan sekiz bin lira var. Ama kırk kilometre hızla gidiyor. Ama ben şimdi bunu alsam buna para kalmayacak. Ben bunu alacağım ya. Sonra paramız olur zaten. Uy. Çok, çok iyi. Oha, iki tekerleri dönüyor.
Manito. Manito mu? Neyse ne. Oo, içi de çok değişik. Havalı var. Ha, ha, baya, içi bayağı havalı. Çok iyi lan lan. Ah. Ufacık bir ufacık çevirmek bile yetiyor. Neyse indireyim ben bunu. Çok havalı. Çok güzel lan. Dur. Bu arada bu kırk kilometre hızla gidiyor ama diğeri on yedi. Daha yavaş. Lan. Dur, bu burada dursun. Ondan sonra bunun arkasına koyarız. Ha, orada tavuk şeyleri oluşacak herhalde. Sonra biz bunu yükleyeceğiz. Şeye koyacağız. Bak paletleriniz yumurta burada görünür diyor. Bu <laughs> horoz. İki tane de tavuk lan. Tamam. Dur. Arabalar. Aa, iki tane mi? Her şey de pahalı ya. Üf. Oo. Gerçek pahalı yani gerçek parayla. Bak mesela bu biçare böyle. Bu ekmek için. De, bu da bitiyor. Aman. Ya bu başlasın artık. Hemen bu ekiyor. Oraya gitsin. İçeride böyle ben yönlendireceğim ben. Bu burada beklesin. Ha, bu değil mi? Bu şöyle. Ay. Hı, oyun aşırı kasıyor galiba.
Düşürmesin, düşürmesin, düşürmesin. Oh. Bak şu samanların tarladan dışarıya çıkmasına nefret ediyorum ya. Ay. Ya öf, kendisi yapsan oyun kastığı için kasıyor mu ne yapıyor anlamıyorum ki. Tamam arkadaşlar, ben ya video kısa oldu da ben burada bitirmek istiyorum videomu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sürü video gelecek böyle. Yani bunun gibi bir sürü video gelecek. Tamam. Hoşça kalın.